<laughs> Ben baba.
Biz de evlatları.
Bu da diğer uyuyan evlat.
<laughs> Uyuyor.
Terlemiş yavrucuğum.
Kamil.
Oğlum, taşınım, koçum. Hadi gel gidelim.
Hadi bakalım.
Bugün ne yapacağız baba?
Bugün sizlere
Ne yapalım oğlum bugün?
soğandan daha da kaşık yapmayı göstereceğiz.
Evet. Rahmetli dedem yaptıydı bunu. Küçükken bana öğrettiydi. Daha da hani gereken malzeme soğan. Şimdi bu ağaç olmadığı için bunu ağaç gibi değerlendireceğiz. Bir tane bıçak.
Doğada bulamadığınız zaman
Zaten bunlar hepsi olur. Var. Şimdi tam bunu ortadan kesiyoruz.
ağaç sapı, şu ağaç sapı bularak yapıyor.
Evet. Şöyle soğanı kestik.
Biz de evin içinde olduğumuz için şimdi.
Gördün değil mi? Soğanı kestik ortadan.
Bir de gece.
Şimdi bunu içini boşaltmamız gerekiyor.
Evet, soğanı ikiye böldük.
Hatta şuralarında dış kabuklarını da soyalım. Tamam mı? Soyalım. İyice soyalım bakalım. Soğan soyuldu, soğan. Demendir. Soyuldu. <laughs> İçini çıkartacağız şimdi. Amaç çorba olur.
Yemek olur.
Genellikle çorba yenir zaten. Kaşıkla başka ne yenir ki? Yemek falan yemek için kullanacağız.
Fasulye, nohut, pilav.
Mesela diyorum yani. Şimdi şu an çıkarttık.
Kaşık bulamazsan, zorunda kalırsan.
Bak şöyle çıkarttık.
Ha, kaşığa benzedi baba.
Sonra ağacı, mesela ağaç düşünün. Şu ağacı şuradan şu şekilde
Evet, odun sapı, dal.
odun parçası neyse artık odun parçası mı dal mıdır?
Ne zımbırtısı.
Şöyle kesti. Yardımımızı düşünün. Bunu buraya şu şekilde yapıyorsunuz. Al size kaşık.
<laughs>
Bakın mesela. Aha! <laughs> Su içelim. Oo. Al kaşık.
Bakayım. Evet. Sağlam.
Mesela ne yapalım? Bir tabii sana şeyim alır.
Güzel. Bayağı da alıyor baba. İki kat daha fazla alıyor bildiğin.
<laughs> Herkesten çok çorba yersiniz.
<laughs>
<laughs> Şimdi mesela ne yapalım? Bir tabağın içinden değil mi? Bir almaya çalışalım. Şu bizim çorba kasemiz olsun.
Su doldur mesela.
Bu da bizim suyumuz. Mesela çorba aldık. Bakın. Oo, bayağıymış lan. Tabii de soğan tadı geliyor ama o kadar olacak.
Ver bakalım baba, bir de ben deneyeyim.
Al bir de senden al bakayım. Ver ben çekeyim.
Şöyle alıyorum.
Hı. Nasıl?
İyi kullanışlı.
En numara. El bakalım. Baba ve evlatlarından bu kadar. Hadi görüşürüz.
Evet.
Güle güle.
Görüşmek üzere.